Babaannem,
Ah gel Ömer'im gel gel.
ilaçlarını da koymuştum tepsiye. Hepsini içtin değil mi?
İçtim oğlum içtim, meraklanma. İçtim.
Şifa olsun. O zaman pedikür vakti.
<laughs> Deli çocuk.
Gel bakalım. Yavaş yavaş.
Ömer'im. Bugün senin için de dua ettim Allah'a. Bu kısmetin hayırlı çıkar da inşallah. Toprağa karışmadan mürüvvetini görürüm. İnşallah demeyecek misin oğlum?
Allah sana uzun ömürler versin babaannem. Amin.
Lafı dolandırma arkadan yandan. Onu demiyorum ki ben oğlum. Senin saadetini görmedikten sonra yaşamışım ne kıymeti var?
Babaannem, sen gerçekten benim saadetimi görmek istiyorsan vereceğim kararların arkasında ol.
Ne demek istiyorsun sen şimdi? Ne var senin aklından geçen ne?
Söylesem arkasında duracak mısın?
Abuk subuk konuşma Ömer. Suyu bulandırma oğlum. Böyle devam edersen ortalık çok fena karışacak. Asıl sen benim söylediklerimin arkasında dur. Dün akşam Safiye ile görüştüm. O da Hüsnü ile görüşmüş. O da çok şükür kabul etmiş oğlum. Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın Süreyya ile buluşacaksınız hayırlısıyla. Tamam mı oğlum? Ömer, ben senin bu suskunluğunu bilirim oğlum. Ne olur yapma. Hadi beni geç ama babanı üzme.
Ben kapıya bakayım.
Ömer duydun beni değil mi? Yapma bir delilik oğlum sakın.
Günaydın.
Günaydın.
Ömer Ademoğlu.
Evet.
Buyurun. Şuraya bir imza alabilir miyim? İyi günler.
Teşekkür ederim.
Ne o? Kim yanmış?
Doğalgaz faturası.
Yanmadı ne zamandır. Az gelmiş olmalı.
Öyle öyle, merak etme ben hallederim.
Allah'ım, sana bin şükür olsun. Bugün onunla geçirdiğim her dakika için sana teşekkür ederim. Bundan sonra ömrümün kalan her gününü onunla bugün gibi geçirmeyi nasip et. Ona gözüm gibi bakacağım. Ayağına taş değmesin. Gözünden bir damla bile yaş akmasın diye elimden geleni yapacağım. Sana söz veriyorum Allah'ım. Sonumuzu hayırlı kıl. Ben seni seviyorum Gamze. Ben seninle bir gelecek istiyorum Gamze. Ve bunu hayal edebiliyorum. Hissedebiliyorum da. Seninle son buluştuğumuz yerde yine bekliyor olacağım. Bu sefer son kez gelmeni istiyorum. Bir daha gelmek istemezsen gelmezsin.
Ayaklarına sağlık.
Oo Reşat Hocam, duydun hayırlı haberi. Yağdırıyorsun kekleri, kurabiyeleri, börekleri sabah sabah.
Yağdırsın, yağdırsın. Sen her şeyi hak ediyorsun Safiye Hanım.
Vallahi büyük iş başardın Safiye Hanım. Bu sabah duyduğum en güzel haber bu. Allah razı olsun.
Dur daha tamamını erdirmedik. Hele bir olsun hayırlısıyla. Bu sefer bir tepsi dolusu baklava isterim.
İnşallah, hayırlısıyla inşallah.
Siz isteyin dükkanı alayım ben. <laughs>
Sağ ol Reşat Hocam. Allah senden razı olsun.
Bugün kaç gibi buluşacaklar?
Akşama bizim pastanede görüşecekler. Hüsnü Süreyya'yı getirecek hayırlısıyla. Ama söyleyin Ömer'ime kızdan önce orada olsun.
Söylerim söylerim ben. Erkenden gelir.
Hadi hayırlısı inşallah.
İnşallah, inşallah hayırlısıyla.
Ömer nerede sabah sabah?
Vallahi aceleyle çıkmıştı. Ben bir arayayım. Telefonumu alayım da. Dur.
Hadi soğutmadan ye Safiye Hanım.